Sevgili seyirciler, değerli konuklar, Hülya Avşar geliyor.
Gerçekten heyecanlıyım. Burası sahneye çıkmaktan daha fena.
Bunu yılların tecrübesi Hülya Avşar söylüyor. Sefo geliyor.
Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Bilmem mi? <laughs>
Soru şaka mı abi? <laughs> Abi biraz yardımcı olsam mı? <laughs> Sen olsan mesela hani vay be kaderde bu da varmış.
Oktay Kaynarca geliyor.
Şimdi biraz para kazanmaya geldim. İşimiz var seninle. Hiçbiri normal değil. Haydi yavrum
Kim Milyoner Olmak İster? Yılbaşı özel bölümüyle Cumartesi akşamı ATV'de.
Sevgili seyirciler, değerli konuklar, Hülya Avşar geliyor.
Valla iyi miyim değil miyim bilmiyorum ama gerçekten heyecanlıyım. Burası sahneye çıkmaktan daha fena.
Bunu yılların tecrübesi Hülya Avşar söylüyor.
Zor bir soru. İlk defa soruldu bana böyle bir şey. Bu soruyu kim hazırladı? Mavi mavi.
Kim Milyoner Olmak İster? Yılbaşı özel bölümüyle Cumartesi akşamı ATV'de.